Olur. Eğer atlayamam diyorsanız daha yukarıya çıkarayım.
Bel Kraners nasıl ev?
Hayır bir de buradan başlatsa bari.
Bel Kraners nasıl ev?
Görev gitti kafa.
Ben
Mal. Kıracağım, kıracağım. Mal. Pisliği kıracağım. Pisliği kıracağım. Ah, abi, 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 abi.
Kanka altı F dört. altı F dört var.
Kafayı sıyıracağım. Abi kıracağım, ekranı kıracağım.
Ya, ya kafayı
Çok yüksek. Ben buradan net at.
Yani ben buradan atlayacağım, motorla uçacağım.
Ha.
Hadi bak atlay Ay!
Tamam direkt kalkıp olur mu?
Atlıyorum. <laughs>
Ya.
Atla atla. Atla.
Ya çok kötü bir yerde durdum. Ya mal mısınız öyle?
Ya ya motorla nasıl paraşüt açacaksınız?
Ya aptallar! Ya mal mısınız?
Ya.
Satıyorlar ya. Oo vallahi.
Arkamızdan bomba atan kim kanka?
Ne alaka be ya? Bomba atsana yarı.
Ne?
Ya kanka.
Oğlum.
Motordan inene kadar atlayamazsınız ki.
Zeki.
Satıyorlar. Sattılar kanka.
Ya kanka şaka mısınız?
Bu saatten sonra bize kimse bir şey diyemez.
Ya kanka.
Vay ananı avradını ben böyle. Lan tekerlek yokmuş. E bir tekerlek daha gitti sanki az önce. Bir tane daha gitti.
Geleyim mi yardıma?
Ananı üç, tüm tekerleklerim gitti. Ben bu arabadan inmemiz lazım Mito. Gidemiyorum.
Arkada böyle bir ekip varken.
Ya ben vuruyorum şimdi o ekibe. G bomba nerede ya? Bomba abi şunlar ana.
<laughs> Sami bu arabayı sen nasıl böyle yaptın lan?
Önümüzdeki gelen arabayı almamız lazım. Bas bas bas. Ölmedi lan.
Sami ne yapıyorsun? Gel. Gel.
Lan ne oluyor? Araba drift çekiyor olduğu yerden.
Sami.
Ne? Lan adam yerde bize sıkıyor. Mal mı ne bu ya?
Zeki gel Zeki gel.
Gel.
Abi Mito bununla gitmemiz lazım.
Aa yapma yapma yapma. Öldüm.
Lan işte.
Fıstık.
Mito bin şuna Mito. Mito bin şuna bin bin bin.
Allah aşkına ölmeyin.
Zeki yavaş.
Kanka şu yola baksana Mito.
Yavaş.
Ben o yoldan nasıl geçeceğim? Biraz hızlanalım.
Siz tekneyi bize doğru getirin de biraz.
Aynen. Hı hı.
Tamam buradan aşağı in ne güzel yapar. <gasps> Zeki tamam tamam.
Biraz hızlanalım.
Bir şey yok bir şey yok bir şey yok.
Sakin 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 sakin.
Lan öldü.
Tamam. Oh.
Ölme Vito, şeye bas, çarparsan paraşütle
Tamam.
Ben değilim.
ölürsün bu arada.
Aşağıdan araba uçtu az önce. Siz arabayla mı geliyorsunuz?
Ha.
Evet.